Men yuti'ir rasule fakat ata'allah. Bizim Resulullah'a itaatimiz Allah Azze ve Celle'ye itaattir. Bir beşerin kendince, keyfince ortaya koyduğu şeyler değildir. Bunlar ilahi murattan geçmiş ya gayrimetlu vahiy ile zaten öğretilmiş yahut Resulullah içtihad ettiyse bile ilahi takrir ile onaylanmış şeylerdir. O bakımdan Allah'ın Resulünden hemen sonra, hemen sonra hiç kimsenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin durumu gibi bir durumu söz konusu değildir. Onun itaat ancak Allah'a itaat gibidir. Ondan sonrasıkiler içtihad ederler, isabet ederler yahut hata ederler. O bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an dediğimiz ilahi kelamı hayata aktardığı süreç vahyin ikliminde, vahyin yönetiminde ve vahyin denetiminde gerçekleşmiştir. Bu dağın başına bir kitap bırakılmış da لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ deki gibi ondan sonra biz bulmuşuz ve ondan sonra vahiy ile hiçbir iletişimimiz olmamış, oradan ne anlarız acaba, ne çıkar buradan demişiz gibi yapanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden hayatın içine indirilen dini göz ardı etmek isteyenlerdir. O yüzden hepsi, bütün mecmuu tamamı Allah'ın indirdiği dine özellikle adavet gösterip, düşmanlık edip yeni yeni başka başka din uydurma hevesindedirler. Kişinin kendince ayetlerden, lisandan yola çıkarak hayata bir şeyler indirme arzusu ve hevesi çağımızdaki en büyük hastalık olarak gözüküyor. O bakımdan Kur'an ve sünnet bütünlüğü değil, onlar zaten birdir. Biri ilahi kelamın lisan olarak indirilmiş, diğeri bunun tatbik olarak hayata iz düşürülmüş halidir. Aynı şeyin birbirinden müstakil olmayan aynı şeyin kendisidir. Demin girişte konuştuğumuz lisandaki mananın hayattaki karşılığı gibi. Kalksak desek ki sözdeki mana ile hayattaki karşılığının bütünlüğü. Öyle desek ne olur? Herhalde bu uzaydan geldi. Lisanla hayattaki karşılığını farklı şey zannediyor. Zaten hayattaki karşılıklarını anlatmak üzere lisan vardır.
Lisan hayata indirildiği zaman karşılığını bulur. Allah da bize din öğretecekken hayata indirmeksizin lisanda bırakarak din öğretir mi? Bugün biz neyi öyle öğretiyoruz? Yani böyle bir şey öğreniliyor mu bugün lisan üzerinden? Mesela diyelim ki, genelde örnek veriyorum, uçağa dolduk bindik diyelim. Hepimizden sonra pilot bindi. Dedi ki arkadaşlar bugün benim ilk uçuşum ve cebinden bu normal şoförlük öğrenirken ehliyet alacakların bir kitapları vardır böyle. Üzerinde kırmızı ışıklar olan trafik falan. Ve gösterdi kitabı, üzerinde uçak var. Çok iyi çalıştım dedi. Hepsini okudum. Rahat olun. Gayet güzel bir uçuş olacak. Hiçbiriniz kalmazsınız o uçağın içerisinde. Bu adam fiili tatbikatı bilmiyor. Bu adam oradaki yazılar, belki bazılarınızın aklına resimler geliyor. Sayfalarda resimler vardır. Bizim kitabımızda resim falan yok. Cenab-ı Hak bizim kitabımızı yanında resimlerini indirerek göndermemiş. Daha iyisini yapmış. Resulü göndermiş. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Kendilerinden bir elçiyi gönderdi Cenab-ı Hak. Bu büyük bir lütuf. يَتْلُ عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ. Bir tarihte şundan daha büyük bir fotokopi makinesi almış bir arkadaş. Girdim içeriye, bundan daha büyük böyle. Ama üzerinde bir dünya tuşlar var, şeyler var. Böyle bir yerleştiriyor kağıtları, tak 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 çıkartıyor oradan. Çok enteresan, böyle ben de bakıyorum. Ya dedim, ben bazen markette bir şey tartacak oluyorum. Görevli olmayınca oradaki kodlardan çıkamıyorum. Yani armutun şeyini bulamıyorum, şifresini nereye basacağım. O da topu topu yirmi tane tuş var orada. Maşallah dedim yani. Ne çabuk çözdün, öğrendim bunu. Hocam dedi, bu öyle kılavuzdan öğrenilmiyor. E nasıl oluyor bu dedim, yani çok pahalı e, cihaz. Bunu alınca sen, adam bunu sana öğretecek muallimi de gönderiyor. Geliyor, iki gün burada kalıyor. Bunu kuruyor, sana gösteriyor. Bak böyle temizlenir, böyle çıkarılır, bu düğmeye böyle basılır, kağıt böyle yerleştirilir. Yoksa bu cihaz çok değerli. Öyle senin öğrenme yanılmana bırakılacak gibi değil hocam dedi. Ben böyle baka kaldım. Dedim ki bizim dinimiz çok değerli. Allah Azze ve Celle dinini öğretmek üzere resim mesim göndererek şekille mekille değil, Resul'ün kendisini göndermiş. Önümüzde kıyamda duran, rükûda, secdede bulunan, hayatın içerisinde bizatihi tatbikatı bizimle birlikte yaşayan Allah'ın bir peygamberi, hayattaki karşılığı işte Cenab-ı Hakk'ın budur diye bunu ikmal edinceye kadar aramızda bulundu. Ta ki el-yevme ekmeltu lekum dinakum Bugün size dininizi tamamladım. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Ve size nimetimi tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Ve size İslam'ı, sizden İslam'a razı geldim. İşte bu sizden razı olacağım, isteyeceğim dinin kendisi budur. Dolayısıyla bu iş tatbikatıyla birlikte, uygulamasıyla birlikte öğrenilen bir şey. Eğer sözden bırakın din gibi muhteviyatı, hayatın her alanıyla ilgili bir meseleyi öğrenmeyi, sözden eğer bir meslek bile öğrenilecek olsa, basit bir ders bile söz üzerinden öğrenilebilecek olsa, bugün dünyada bütün devletler bütçelerinin en önemli dilimini eğitim öğretim için harcıyorlar. Binalar yapıyorlar, laboratuvarlar yapıyorlar. Yani öğrenciye, evlada bunu gösterebilmek için, gösterince anlıyor, öğreniyor. Eğer sözden olsaydı güzelce ne? Kitapların hemen şeyleri, P D F'leri adreslere postalanır. Bunların sesli okunmuş halleri onlara bir gönderildi mi herkes her şeyi oradan öğrenirdi. Ama Ademoğlunun hiçbir çeşidi, ne Arabı ne Türk'ü, ne Amerikalısı ne hiçbirisi böyle söz üzerinden bir ilmi, basit bir ilmi bile öğrenmiyor. Onu görecek, dokunacak, kendisi de yapacak ve yapınca bunu uyguladıkça beceri ve yetkinliğe dönüştürecek. O bakımdan yani sözdeki murat ile hayattaki karşılığının bütünlüğü demek ne kadar çok oturmuyorsa, Kur'an ve sünnet bütünlüğü demek de aslında bu dönemin bir savunma dili olarak düşünülebilir. Yoksa esasta ve özde bunlar aynı şeyin biri ilahi lisanı, diğeri bunun hayattaki somut karşılığı, risaletin, nübüvvetin hayattaki iz düşümüdür efendim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.